Merhaba sevgili Başaklar, hoş geldiniz. İkinci Yeni Tarot'tasınız. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bakalım kartlar ne diyecek? 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Sonra da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Genel açılım bütün Başaklar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Ve bir hatırlatma daha. Özel açılım yapıyorum. Evet, soranlar için söyleyeyim. Instagram ikinci yeni tarot hesabına giderek oradan benimle iletişime geçmeniz yeterli. Haydi o zaman başlayalım sevgili Başaklar. Ve kapı kartımız ay kartı. Ne demek kapı kartı? Kanalı takip edenler zaten biliyorlar. Diğerleri için söyleyeyim. Hepsine çıkan temel enerjimiz bir belirsizlik olabilir. Bir böyle hayal dünyasında yaşama, bir fantezi dünyası, duygularınızın çok yoğun olduğu, feminen enerjinizin yoğun olduğu bir dönem olabilir. Şurada anlatacaklarım siz ya da hayatınızdaki kişinin enerjisi olarak değerlendirilsin. Burayı size ayırdım. Burası sizin enerjiniz. Ama burada bazen aklınızda tuttuğunuz, aklınızda olan kişiyle geldiğiniz için açılıma onun enerjisini yansıtıyor olabiliriz. Dinlerken dikkat edin, olur mu? Yakın geçmiş, savaş arabası, dünya ve yıkılan kule. Orada dikkatimi çeken 3 tane büyük arkana kartını almanız. Büyük arkana kartları büyük olaylar, büyük gelişmeler, büyük değişimler demektir. Şu anki durumunuzda Kupa Kraliçesi, Tılsım Dörtlüsü, Değnek Dokuzlusu, sizin kendi enerjinizde de bir büyük arkana daha. En güzeli Güneş, onun altında Kupa Dörtlüsü ve Kılıç Yedilisi. Şimdi genel enerjiniz biraz, nasıl söyleyeyim, umarım ek desteğiyle açacağız ama Başaklar, sanki emin olmamak gibi bir şey var. Yani özetlesem, bu videoya bir başlık koysam böyle bir başlık koy. Emin değilim, emin olamıyorum. Nasıl çıkacağım bu döngünün içerisinden? Engeller var, istekler var, hız var, yavaşlık var, anilik var, aşk var, <laughs> var da var. Bakalım nereye çıkacak sonu. Hadi beraberce bakalım ama önce isterseniz bir özet geçeyim. Yakın geçmişinizde çok kesin bir karar verilmiş yani. Bu konuda şeyim ben, arzuluyum. Bir şeyleri değiştireceğim, bir dönemi kapatacağım. İş olabilir, aşk olabilir, ilişkiler olabilir. Bunun sebebi aşka bağlanabilir çünkü burada kupa kraliçesi var. Şimdi yakın geçmiş 5 yıl öncenin enerjisi, 5 yıl önce yaşadığınız bir ilişkinin enerjisini de yansıtıyor olabilir. Şu anda bağlantılı olarak dünden gelen enerji de olabilir. Bu yüzden kendinize göre orayı yorumlayın. Şimdi tamam, aşk olabilir bu anilik, değişim, dönüşümün sebebi ama onun önünde galiba engeller var. Ya da kendinizi, feminen enerjinizi ortaya çıkarmada ya da karşı tarafın size gelmesinde engeller olabilir. Size baktığımda ise bir yanınız mutlu, bir yanımız bahar bahçe diye bir şey var ya hani.
Bir yanımız yaprak döker, bir yanımız bahar bahçeydi. Umarım doğru söylüyorumdur. Hayatıma girdin, beni mutlu ediyorsun. Çünkü ben hakikaten sıkılıyordum kupa dörtlüsüyle. Yani zevk almıyordum hiçbir şeyden. Bunu söylemek için erken bekleyeceğim. Bakalım oradaki kılıç yedilisi neye çıkacak. Hadi o zaman. Düşecek o. Yandaki kart olduğu için özellikle de aldım, geri koymadım. Savaş arabasının üzerine gelen kart Dünya, Güneş ve Kılıç sekizlisi. Şimdi Güneş nerede? Başaklar sizin enerjinizde. Dünya nerede? Hemen sağda. Ve Kılıç sekizlisi. Şurada dedim ya memnun değilim vesaire. Kılıç sekizlisi de o memnuniyetsizliğin biraz daha mental olarak ağırda olduğu, ağırlığını hissettirdiği yerde ortaya çıkar. Sizi mutlu eden neyse hakikaten o uzun süre sıkılmış, sıkışmışlık hissinden sizi arındıran bir enerji orası. Henüz sebebini bilmiyoruz. Ama güzel. Güzel. Yani mutlu hissediyorsunuz kendinizi. Dünya kartına bakalım mı? Tılsım altılısı, tılsım üçlüsü ve büyücü kartı. İşle alakalı bir anlaşmanın sonuca varması söz konusu olabilir. Hiç beklemediğiniz bir yerde bir şekilde bir yardımlaşmayla hayatınıza yepyeni bir dönem açılmış olabilir. Ama buradaki temel kavram, ana fikrimiz yardımlaşma. Yani birilerinin size karşılık vermesi, hislerinizin karşılığını bulması, yaptığınız işin karşılığını bulması. Ne kadar güzel bir enerji. Yıkılan kuleye bakalım. Ölüm, münzevi ve savaş arabası güzel. Şimdi savaş arabası da orada şeyin üzerine geldi. Yıkılan kulenin enerjiniz burada. Şimdi bakın burada bir bitiş var. Dünya kartını iki kere aldınız. Yıkılan kuleyi aldınız ve ölüm kartını aldınız. Yani o 2 kere 2 4. Daha fazla eveleyip gevelemeye gerek yok ama sizin hayatınızda artık size hizmet etmeyen bir şeyleri bitiriyorsunuz. Yeni başlangıçlarınız var ve bitişleriniz var. Bu zaten bu son açılımların genel temasıydı bütün burçlar için. Böyle bir dönüşüm halindeyiz herhalde. Ve size şurada demiştim ya, kendi enerjinize bir sıkılganlığınız var. Galiba o enerjiden çıkıyorsunuz ki münzevi kartı Başak Burcu'nu anlatır. İnziva halini anlatır. O inzivadan çıktığınız, daha çok eğlendiğiniz, sosyalleştiğiniz bir döneme giriş yapıyor olabilirsiniz. Ama bu gönüllü bir çıkış. Ya yeter artık kendi başıma nereye kadar diye bir enerji olabilir. Gelelim şimdi Kupa Kraliçesi'ne. Kupa ikilisi, tekrar Kupa Kraliçesi, Değnek 9. Değnek 9'u burada. İşimi kolaylaştırıyor kompozisyon. Bu sizin güzel enerjinizden kaynaklanıyor. Enerjiniz açık. Teşekkür ederim. Evet, bir aşk var orada belli. Filizlenen, büyüyen bir aşk. Feminen enerjiyi coşturan bir aşk. İki tarafın da feminen enerjisini birbirine açmakta çekinmediği bir aşk.
Besleyici, büyütücü, bencil olmayan, verici tarafıdır aşkın feminen tarafı. Kısıtlamayan, yani höt höt meskülen enerji değil de daha iyileştiren bir enerji ve kupa ikilisi, ben seni bir yerden tanıyorum. O kupa altılısıdır biraz ama kupa ikilisinde de yine arkadaşlık, aşkla beraber yürür. Ama iki kişinin belki de bir araya gelmesine bir engel yine var. Değnek dokuzlusu çünkü burada da çıktı, orada da çıktı. Bakalım ipucu şimdi göreceğiz. Tılsım dörtlüsüne önce bakalım. Kılıç şövalyesi, kılıç üçlüsü ve kupa şövalyesi. Önce bir acının tamir edilmesi mi gerekiyor bu aşka gidebilmek için ya da önce hakikaten var olan tökezleyen, bir türlü gitmeyen bir şeylerin üzerinin tamamen kapatılması mı gerekiyor? Bir ayrılık kartıdır kılıç üçlüsü, acı kartıdır ama sağındaki ve solundaki kartlar onu iyileştiren enerjinin geldiğini gösteriyor, onu söyleyeyim. Ama o engel de olabilir. Yani üçüncü bir kişinin engeli olarak da okunabilir. Değnek 9, kupa 8, kupa üçlüsü ve değnek şövalyesi. Engelin önü açılıyor. İyi haber. Acıysa, çekilen acıysa artık o da kapatılıyor. Ama bu yine bir yardımlaşmayla oluyor. Yukarıda tılsım üçlüsüne demiştim ya, maddidir. Daha pratik düzeydedir. Kupa üçlüsü arkadaşlık düzeyindedir. Bir flörtleşme, bir cinsel çekim, bir hakikaten böyle iki insanın böyle birbirine özlemle bakması gibi bir enerji var orada. Şu an onu hissettim, emin olun. Değnek şövalyesi ama biraz çapkındır, onu da söyleyeyim. Gelelim sizin kendi enerjinize. Güneş kartı, güç, değnek dörtlüsü ve değnek altılısı. Sizi acayip mutlu eden, düşündükçe, birleşme anını düşündükçe, bir araya gelmeyi düşündükçe size keyif veren ve göz önünde, o kişiyle göz önünde bulunmayı da istediğiniz bir enerji içindesiniz. Biri yoksa bile kendinizi kendinizle, ama orada bir kupa dokuzlusu, bir tılsım dokuzlusu yok. Değnek dörtlüsü diğer yarınızla bu gücü hissettiğinizi gösteriyor ki güç kartını aldınız. Kupa dörtlüsü, kupa prensi, değnek yedilisi ve azize. Sanırım biraz planlı programlı ya da yavaş çıkacaksınız bu şey enerjisinden, sıkılgan enerjiden. Evet, bir şey var, nasıl diyeyim? Bir potansiyel var. O potansiyeli değerlendireceksiniz ama o potansiyelle alakalı olarak gizlenen, saklanan, saklı kalmış bir şeyler olabilir ki ay kartı onu da anlatır. Bir giz, bir saklanma, bir sır olabilir mi Başaklar? Yoruma yazın, olur mu? Ya sizin sırrınız var Söylemeye çalıştığınız ama bir türlü cesaret edemediğiniz ya da sizden saklanan bir şeyler var ki işte şuradaki kart o yüzden önemli. Son hüküm, değnek beşlisi ve budala. İşte o saklanan şey neyse açığa çıkıyor, onu söyleyeyim. Belki küçük tartışma olabilir, anlaşmazlık olabilir ama risk alınacak galiba. Yani bu gizli saklı kalan şey neyse onun açığa çıkması şeyi hedeften alıkoymuyor kimseyi. Ay kartına bakalım ve bitirelim. Aşıklar, Tılsım Onlusu ve Değnek Prensi. Şimdi ay ve güneş alındı. Güneş sizin enerjiniz, ay kapı kartıydı. Şimdi bu öyle güzel bir kombinasyondur ki ay ışığında biz bazı şeyleri göremeyiz. O bizi mutlu eder, bir şey verir bize, bir tılsım, bir büyü verir. Ama güneşin doğmasını beklememiz lazım. Şeylerin aydınlanması, açığa çıkması için. Aşıkların üzerine bir güneş doğuyor. Orası kesin. Kupa ikilisi zaten alındı. Bir potansiyel var burada. Her kime dair bu videoyu izliyorsanız onu söyleyeyim. Benden bu kadar. Umarım anlattıklarım sizin için anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Şunu biraz daha indireyim. Ve yorum bırakın. Sevgiler, bay bay.